Philips'in fiyat performans kulaküstü kulaklıkları arasında yer alan bu kulaklığı sizler için test etmek istedim. Kulaklığın genel olarak yapısına baktığımız zaman ben ergonomisini beğendim. Bu fiyat aralığındaki bir kulaklık için bence kafayı sıkmayan güzel bir yapısı var. Pil performansı kısmına geldiğimiz zaman 18 saatlik bir performansı var ki arasında güzel bir yere konumlanmasını sağlıyor. Ses konusunda bazı konularda artıda, bazı konularda ise geride kalıyor. Bunlar da zaten videonun ilerleyen dakikalarında detaylı olarak değineceğiz. Kutusunun içine baktığımız zaman cihazın kendisini, kullanım kılavuzlarını ve aynı zamanda USB tip A'dan micro USB'ye bir şarj kablosu görüyoruz. Standart kablolardan biraz daha uzun bir kablo olması bence gayet güzel olmuş. Kulaklığın gövde yapısı ve ergonomisine geldiğimiz zaman bence en büyük rakibi olan T460 modelinden bence kat be kat daha güzel ve aynı zamanda kaliteli duruyor. Bunun da en büyük sebeplerinden bir tanesi özellikle şu alt taraflardaki bölümlerin piano black yani parlak alanlar olması. Böylelikle cihazı tuttuğunuz zaman kaliteli bir hissiyatı bizlere sağlıyor. Bir artı özelliği ise yine ergonomi için önemli noktalardan bir tanesi kafa bantı desteği de bulunuyor. Kulaklıklar aynı zamanda taşınabilirlik konusunda da güzel bir noktada. Neden diyecek olursanız çünkü bu kulaklıklar aynı JBL kulaklıklarda olduğu gibi içeri doğru katlanabiliyor. Bunlara ek olarak ise hem kulağınıza hem de kafanıza göre ayarlayabiliyorsunuz bu kulaklığı. Çünkü kulaklığın pedlerinin kısmı bir hayli oynak. Aynı zamanda kafa bantı ayarı da bulunuyor. Yani kafanız daha büyük ve daha küçük ise buradan kafa bantı ayarlarını yaparak kafanıza göre ayarlayabilirsiniz. Benim beğendiğim noktalarından bir tanesi bu tarz özellikle uygun fiyatlı kulaklıklarda yanal baskı, kulakları olan yanal baskı ciddi şekilde fazla. Ancak ben bu kulaklığın kafama oturuşunu gayet beğendim. Özellikle JBL T460 ile kıyasladığınız zaman JBL T460 sanki böyle kulağınızı sıkıştırıyor, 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 bir yerden sonra patlatacak gibi. Bunda öyle bir şey yaşamadım. Özellikle şu kafa ayarını yaptıktan sonra ergonomi konusunda beni tatmin ettiğini söylemek istiyorum. Beğendiğim bir diğer nokta ise tuş konusu oldu. Neden diyecek olursanız biliyorsunuz bu tarz kulaklıkları şu şekilde kafamıza taktığımız zaman şu arka taraftaki tuşlar ne olduğu genellikle belli olmuyor ve hep karıştırıyoruz. O yüzden hani bazı noktalarda sıkıntı yaşıyoruz. Burada Philips dışarıya bir tane tuş koymuş ve bu tuşu böyle hafif yuvarlak yapmış. Bu tuş bizlere bir takım özellikler sağlıyor. Bunları zaten şu sol üstte yazıyorum. Oradan detaylı olarak bakabilirsiniz. Bu tuşun burada olması elinizde şu şekilde hemen tık diye bulmanızı sebebiyet veriyor. Diğer türlü JBL ve diğer modellerde hep aşağıdaydı bu tuşlar. Burada mıydı, şurada mıydı derken falan filan derken bir vakit kaybı oluşuyordu. Ancak bu modelde öyle bir problem yok. Bunlara ek olarak ses yükseltme, ses alçaltma, bir önceki şarkı, bir sonraki şarkı ve noise cancellation yani aktif gürültü engelleyiciyi açıp kapatma gibi tuşlar da yine burada bizlere sunulmuş. Cihazımız micro USB bir kablo üzerinden şarj alıyor. Tip C bir giriş yok. Zaten fiyat olarak baktığınız zaman da hani tip C beklentisi içinde değilim. 250 TL bandındaki bir kulaklık için. Hemen yan tarafında ise kulaklığı açıp kapatma işlevlerini bizlere sağlayan bir tuşumuz var ve yine ufak bir ledimiz var. Bu led üzerinden de cihazın pil performansını ve aynı zamanda bağlanıp bağlanmadığını, pairing moduna yani eşleştirme moduna geçip geçmediğini de buradan anlayabiliyoruz. Evet, hazır kafamda duruyorken isterseniz şöyle bir size de göstereyim nasıl bir görüntüsü var. Demin de söylediğim gibi gayet şık bir görüntüsü var bence ve aynı zamanda şu baskının da az olması Ciddi şekilde bu kulaklığı ergonomi açısından beğenmeme sebebiyet verdi. Pedlerin yumuşaklığı, yani burada bu fiyat aralığındaki klasik yine JBL kalitesinde ya da Sony'lerdeki olduğu gibi o aynı yumuşaklığa sahip bir ped var. Hani uzun zaman kullanımda bir sorun yaşayacağınızı zannetmiyorum. Bence rahatlıkla kullanabilirsiniz bu kulaklığı uzun süreler boyunca. Gelelim pil performansına. Videonun başında 18 saatlik bir pil performansı olduğunu söylemiştim. Aktif gürültü engelleyiciyi açarsanız burada pil performansı 15 saate düşüyor. Bunlara ek olarak ise 0'dan 100'e 2 saatte doluyor ve içerisinde bulunan pilin kapasitesi 530 mAh olarak bizlere sunulmuş. En yakın rakibi JBL T460'a baktığımız zaman ise pil performansı JBL'in 11 saatken bu kulaklığın 18 saatlik performansı bizlere sağlıyor oluşu gerçekten önemli bir nokta. Gelelim aktif gürültü engelleyiciye. Kulaklığın üzerinde bir tane tuş var. NC yazıyor zaten. Buradan aktif gürültü engelleyiciyi açıp kapatabiliyorsunuz. Burada açık konuşmak gerekirse zaten 250 TL'lik bir kulaklık olduğunu unutmamak lazım. Bence ekstra bir özellik gibi düşünülebilir. Aktif gürültü engelleyicisi olduğu için alınacak bir kulaklık değil. Çünkü ciddi bir performansı yok. Ben burada ANC açıkken müzik keyfinde yani bir performans düşüklüğü de yaşamadım. Onu söyleyebilirim. Standart. Herhangi bir şekilde bir dip ses problemi yok. Bence önemli noktalardan bir tanesi, özellikle JBL ailesinin en çok kronik olarak sıkıntı çıkardığı noktalardan bir tanesi olan dip ses problemini ben bu kulaklıkta da yaşamadım. Evet, şimdi ise bu kulaklığın aktif gürültü engelleyicisini test edeceğiz. O yüzden arka plana bir white noise, yani bir gürültü açıyorum. Şimdi ise şu şekilde kulaklığın aktif gürültü engelleyicisini aktif hale getiriyorum.
ANC on.
Siz de bu sırada bu kulaklık üzerinden aldığım kaydı dinliyorsunuz. Böylelikle aslında nasıl bir fark var ya da yok bunu buradan anlayabilirsiniz. Tekrardan aktif gürültü engelleyiciyi kapatacağım şimdi.
ANC off. ANC on.
Gelelim ses performansına. Kulaklığın içerisinde bulunan 32 mm'lik neodymium sürücüler var. Açık konuşmak gerekirse JBL T460 ile beraber yan yana yaptığım testlerde JBL T460'ın ses yüksekliğinin daha yüksek olduğunu rahatlıkla anladım. Eğer siz çok yüksek sesle müzik dinlemek istiyorsanız buradaki tercihinizin JBL T460 olması gerekiyor. Philips'ler bir tık kısık kalıyor. Ama JBL tarafında da şöyle bir şey var. Son seste müzik dinlediğinizde seste, özellikle baslarda patlamalar, çatlamalar yaşanabiliyor. Burada hani Philips bence dengeli bir ses yüksekliğinde bizleri bırakmış. Demiş ki ben bu yüksekliği veririm. Daha yükseğe çıkarsam çünkü sıkıntılar yaşanabilir. Ben o yüzden bu kulaklıkta yüksek sesi odaklanmıyorum demiş. Aynı şekilde sesin berraklığı konusuna da gelmek istiyorum. Yine burada JBL T460 ön plana çıkıyor arkadaşlar. Ses 460'da daha temiz ve daha berrak. Philips tarafında biraz daha boğuk bir sesle karşı karşıyayız ne yazık ki. Bunun da altını çizmek istiyorum. Bağlantı konusuna gelecek olursak Bluetooth 4.2 ile beraber geliyor.
Video izlerken ya da film izlerken herhangi bir şekilde bir senkron problemimiz yok.
Fotoğraf işlerinizi sorunsuz bir şekilde halledebilecek misiniz? Bu videoda sizlere bunlardan bahsedeceğim. Hem Photoshop tarafında hem de Lightroom tarafında bir takım testler gerçekleştireceğiz. Şimdi gelin videoya başlayalım. Apple'ın sitesine girdiğimiz
Ancak oyun oynarken biraz senkron problemi var. O yüzden oyun oynayacaksanız bence bu kulaklık sizler için uygun değil. Ama bunun dışında film, müzik vesaire bunlarla ilgili bir sıkıntı olmadığının da altını çizmek istiyorum. Aynı anda iki tane cihaza bağlanamıyorsunuz. Bu da ne demek? Aynı anda iki telefon kullanıyorsanız ya da bir bilgisayar bir telefon kullanıyorsanız sadece biriyle bağlantı içerisinde oluyor olmanız gerekiyor. Evet, şimdi ise mikrofon performansıyla karşı karşıyayız. Mikrofon performansı kapalı bir ortamda aynen bu şekilde çalışıyor. Evet, şimdi ise arka plana bir kafe uğultusu açtım. Böylelikle dışarıda herhangi biriyle bir görüşme ya da bir şey yapacaksanız, bir Zoom performansı ya da Zoom toplantısına katılacaksanız kulaklığın mikrofon performansı aynen bu şekilde olacak.
Evet, şimdi nispeten rüzgarlı bir havada yine her zamanki mekanımıza geldik ve kulaklığın mikrofon performansını hep beraber gerçekleştiriyoruz. Yoğun şekilde arabalar da geçiyor. Böyle bir gürültülü ortamda test etmiş olduk. Hem gürültülü hem de rüzgarlı denilebilir. Sizce bu kulaklığın dışarıdaki mikrofon performansı nasıldı? Sizin de yorumlarınızı merakla aşağıdaki yorumlar kısmına bekliyorum arkadaşlar.
Fiyat performans kısmına geldiğimiz zaman ise şu anda bu kulaklığı 250 TL bandında satın alabiliyorsunuz. Demin de söylediğim en yakın rakibi JBL T460 ile beraber bir takım artıları ve eksileri mevcut. Ergonomi kısmı benim için önemli çünkü bu tarz bir kulaklık alıyorsak sürekli olarak kafamızda duracaksa bir yerden sonra bu kulağımıza olan baskı ciddi şekilde, eğer kulağınız benimki gibi büyükse kulağınızı kızartıyor, terletiyor, bayağı sıkıntılı oluyor açıkçası. Ben burada ergonomiyi tercih ederim ama yok, siz diyorsanız ki kulaklık benim kulağımı sıksın, benim için problem değil, ben terlerim de, kulağım kızarsa da önemli değil, benim için yüksek ses önemli diyorsanız o zaman da JBL modeline yönelmenizi öneririm arkadaşlar. İki kulaklık için de aşağıya linkleri bırakıyorum. Bunlar affiliate linkleridir. Buradan ürünleri güvenle satın alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir incelememizin daha sonuna geldik. Beğendiyseniz mutlaka beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bana destek olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.